Selam. Bugün yanımda özlediğiniz bir konuk var.
Ve beni hep arıyor sizin gözleriniz, bunu biliyorum.
<laughs> Yorumlarınızı okuyor arkadaşlar ama genelde kendisinin olmadığı videoları izlemiyor. Benim zorumla izliyor.
Evet, yani kendim daha ön plana çıkıyorum o durumda.
<laughs> Bugün kutuda ne var oynayacağız. Bu içeriği görmeye çok alışkınsınızdır biliyorum ki ama ben de sevdiğim için ben de neden olmasın yapayım dedim. Eğlenceli olur diye düşündüm. Annem bizden habersiz bir şekilde yani bize göstermedi, ayarladı ne koyacağını. O zaman başlayalım.
Başlıyoruz. Bu kutuda ne var? Kim bakacak önce?
Önce sen bak, sen konuksun ama bakmayacaksın.
Ben mi bakmalıyım? Ne olacak?
Elini sokacaksın sadece, tatmak da yok.
Ha, koklamayacağım. Elimi koklayabilir miyim?
Elini kokla.
Dur o zaman bir dakika. Tıt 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 tıt. Aa, bir dakika, burada bir şey var.
<laughs>
Aa, buldum. Bu bir.
Bekle, daha söyleme ama ben de bir bakayım, bir elleyeyim yani.
Hadi. Doğru. Tamam, bıraktım. Sen bak.
Anladı ki.
Ben anladım.
Ay, çok anlaşılırmış bu da.
Evet, netmiş. Markaya kadar söyleyeceğiz zaman.
Markaya kadar ne, ben almıyorum.
Evet.
Ben alışverişi ben yapmadım bunun.
Aa, ben kim yaptı? Sen mi yaptın Aslı bunun alışverişini? Söylüyorum.
Aynı anda söyleyeceğiz o zaman ki şey olmasın. 1, 2, 3 spagetti.
1, 2, 3 makarna.
Yani olduğunu da söyleyecek.
Kızım olmaz. Spagetti sana göre spagetti, bana göre makarna. Peki bir dakika. Spagetti tarzında makarna, yani uzun makarna.
Ben spagetti dedim direkt zaten.
Ve muhtemelen Filiz, yani marka olarak da odur. <laughs>
<laughs> Kendisi almış kesin. En sevdiği makarna türü çünkü arkadaşlar.
Bakayım. Oo, çok güzel gözüküyor. Pişmiş ama bu. Orta derecede yumuşatılmış bir makarna var elimizde. Küçük bir tabakta. Tamam.
Evet. O değil değil mi şeyimiz?
Ha, bir dakika.
<laughs> Baba dursana. Bitti mi?
Gitti mi? Tamam.
Şimdi bu sefer ilk ben dokunuyorum.
Al. Tamam, sen dokun. Oh.
Tamam, ikimiz de biriz şu an.
Bir biriz, tamam. Ama ben markasını söylediğim için belki ben 1,5'um.
Ya öyle bir şey yok.
Tamam, sen bak. Silecek bir şey demek ki ıslak bir şey geldi.
2 hours later.
Koklayabilirsin. Bu kadar uzun değil ama ya.
Dur ya.
Allah Allah.
<laughs> Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Anladım gibi ama. Anladım. Buldum.
Anladım. Peki. Dur ama.
Allah Allah. Söyle.
De söyle, ben daha hiçbir şey yapmadım ki söyle. Allah Allah.
Bir de koklayayım.
Dur. Yo. Aa. Bunun ismini bilmiyorum ama bir dakika koklamam lazım benim de.
Aynı anda söyleyeceğiz.
Ne olduğunu anladım. Oh.
Ah. <laughs> Devirme. Elinde yok değil mi? Sen eline falan alırsın.
Yok yok. Yok. 1, 2, 3. Çörek otu.
Mercimek. <laughs>
İkiniz de bilemediniz.
Ne?
Aa!
Dur biraz daha düşünelim.
Bir kez daha mı? Bir daha bak. Ama sen çok oyalanıyorsun.
Ya baba Allah Allah, sen de oyalan. Mercimek gibi.
Dur ben bakacağım bir daha.
Allah Allah.
Bir dakika. Aa bu şey. Çörek otu değil de diğerinden.
Çörek otuna da hiç benzemiyor bence bu arada.
Bir suya koyup içtiğimiz bir şeydi bu. Şey dur bakayım. Çok sağlıklı bir şey.
Ne olduğunu söylemen lazım. Baba elini almadın değil mi?
Almadım. Dur bulacağım. Ben 1-0 olacağım.
İpucu vereyim mi?
Ver.
Hayır hayır.
Hayır ikimize de ipucu vermiş olacaksın.
İyi, ikimize de ver. Tam bir biriz bu arada.
Ver. Tamam.
1-0 olmayacaksın.
Mantılara da konur, mantıya da konur. Bu onun tohum şekli.
Aa, şey. Mantıya konduğuna göre sarımsak değil canım.
Sarımsak falan.
Ne sarımsağı?
Serpilir.
Şey, ne koyuyor üstüne?
Nane.
Bir dakika.
Ben nane koyuyorum.
Bu nane değil bir kere zaten.
Mantı. Evet nane değil de yani ben nane koyuyorum.
Şey, karabiber olsa direkt belli ederdi. Karabiber değil. Başka ne koyuyoruz şey mantının üstüne?
Kekik falan değildir.
Değil, kekik de değil. Şey. Hmm, şey bir dakika.
Bulamayacağız bence ikimiz de.
Bulamadık. Bir bire kabul ediyor musun?
Bir biriz evet tamam.
Tamam. Adı aklıma gelmedi.
Bulamadık anne.
Bakalım mı?
Bakalım. Öyle mi anladım?
Aa, karabibermiş işte ya.
Aa! Karabiber değil bu bu arada.
Ne bu?
Sumak.
Sumak.
Sumak. Hay Allah ya.
<laughs> Karabibermiş işte diyor.
Uzaktan sumak gibi gözüküyor.
Hiç aklıma gelmedi sumak bu arada.
Tamam, alabilirsin.
Evet bilemedik ikimiz de, bir biriz.
Aa, sumak bilemedik. Ben karıştırdım.
Tamam ilk sen o zaman, şimdi sıra sende.
Bende mi? Hmm. Oo, uzuyor.
<laughs> Tepkilere bak.
Evet, güzel uzuyor. Şöyle kurtarayım.
Dur.
Tamam.
Ay, elim pislenecek kesin.
Evet.
Ay. Ay, yumuş yumuş. Koklamam lazım.
Kokla.
Anladım.
Tamam mı?
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Pekmez.
Pekmez. <laughs> Evet.
Bildik ikimiz de.
2-2 mi olduk şimdi?
Evet. Birinin son vermesi lazım buna.
Aslı bildik. 2-2'yiz. Sen orada malzemeleri hazırla yine. Dön arkanı. Attık mı? Yazık oldu sumağa.
Yazık olsun. Şimdi sıra bende mi ilk dokunma?
Şimdi sen de. Evet, sen dokunuyorsun.
Ay tırnaklarıma kadar girdi pekmez.
Sen de böyle sokmasaydın parmağı.
Soktum vallahi.
Şöyle sokacaksın. Şöyle.
<laughs> Üç elimle birden, üç elimle peki.
Şöyle. Oo, pekmez.
Üç parmağımla birden dokundum.
Çok basic.
Hadi be.
Buldum.
Net mi? Önce kutuya dokun. Sonra.
2 hours later.
Aa, bir dakika.
Oho, bir saat ben bir saniyede çektim elimi.
Ama birkaç alternatif geldi gözümün önüne, o yüzden.
Tamam.
Yenilebilir bir şey. Tamam.
E yeter artık baba, yetti yani çok.
Bir dakika. Ha tamam. 1, 2, 3.
1, 2, 3 mü? Çekirdek içi.
Çekirdek. Ya aynen çekirdek içi, aynen öyle.
Ama 10 saat dokundu, 10 saat dokundu.
Ama kokladım ben. Bir de üstüne sumak kokusu vardı parmağımda. Sonra üstüne bir de pekmez kokusu geldi. Karışık. Dön arkanı.
İyi tamam. <laughs> Ne?
Ya sen de var ya şey, böyle bir film, gerilla filmi çekiyorlardı, tamam mı? Sen o filmi seyrettin mi?
Evet.
Çekiyorlar. Şimdi kameramana başlıyor şey bir saniye aslanım. Kameramana şey anlatıyor şimdi. Bu bombayı hazırlayan, işte neyi hazırlayan adam. Adam kameraman titriyor, zangır zangır. Ne oldu diyor. Pil bitti. <laughs> Bizimki de oldu. Evet.
Arkadaşlar eli boş gelmiş. Annem getirmeyi unuttum dedi, geri döndü. Neyse tamam.
Döndük. Bende mi?
Sen de.
Aa.
Belli etme bir de anladım.
Oo.
<laughs> Of, elim pekmez kokuyor.
Aa, bir dakika, anlamadım bunu.
Tamam ben dokunayım biraz da.
Başka bir şey bu. Sen de dokun, evet. Allah Allah.
Ay yine üç parmağımla birden.
Yavrum dalma ya. Tırnağını sokman şart değil. Parmağının bir ucunu soksan anlayabiliyorsun. Damlayacak, sil elini.
Aa, anladım. Ama dur. Söyleyeyim mi? Sen buldun mu?
Bir dakika, hayır. Ben bulamadım.
E tamam ben söyleyeceğim o zaman.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
E ne yapıyorsun? Gözünden mi anlayacaksın annemin?
1, 2, 3. Hindistan cevizi.
Şampuan. <laughs> Ne? Ya tamam şampuan şey sabun gibi bir şey.
Hindistan cevizli şampuan.
Tamam.
Tamam. Hangisi doğru?
Ama Hindistan cevizi demek sayılmıyor. Hindistan cevizi o kadar büyük bir alan ki.
Ama Hindistan cevizi kokusu aldım.
Yağı mı? Hindistan cevizi bir şampuan mı?
Ha.
Son fikirlerinizi söyleyin.
Tamam, Bengisu'nun söylediği doğruysa o.
Ama ben söyledim ki artık sabun dedim yani, sabun şampuan.
Hayır, sabun mu şampuan mı? Bir dakika. Bir tek şey söyleyeceksin.
Evet, sabun mu şampuan mı?
Bir ya sabun mu şampuan mı? Hindistan cevizli bir şey.
Tam sabun işte.
Tamam, bence de Hindistan cevizli sabun.
Oo böyle bir şey yok arkadaşlar.
Hayır.
<laughs> Ben
Bengisu.
Bengisu mu haklı?
hayatımda böyle bir şey daha görmedim.
Valla. Niye?
Ben şampuan sabun gibi bir şey dedim. Sen de ki Hindistan cevizi. Hindistan cevizi yenilen mi, yağ mı, şampuan mı, sabun mu?
Peki.
Bitti artık.
Peki bir saniye. Şimdi patronun biri, tamam mı?
Ne alaka patron?
İki tane çalışanı var. Diyecek ki birini genel müdür yapmak istiyorum.
Hı.
Dışarıdan pat diye bir kaza oluyor. Diyor ki İkiniz de ayrı ayrı gönderiyor. Biri gidiyor geliyor. Ne olmuş diyor. İşte kaza olmuş diyor. Orada bir araba diyor şeye çarpmış diyor. Başka bir araca çarpmış diyor. Diğer adam geliyor. Ne olmuş diyor. Diyor ki sağ taraftan gelen araç diyor sol şeride girmiş diyor. Orada park halindeki araca çarpmış diyor. Aracın markası diyor şu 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 diyor. Ondan sonra yaralı yok ama diyor maddi hasar var diyor. Dönüyorlar. Oturduklarında ikinci çağırdığı adamı patron yapıyor. Neden? Çünkü ayrıntıda gizlidir her şey. Ben Hindistan cevizi kokusunu aldım.
Hindistan cevizi mi ayrıntı? Hindistan cevizi 10 tane şey var.
Kokusunu aldı. Sen ne aldın?
Tamam. Annem karar versin.
Peki annene soruyoruz.
Kim kazandı?
Kim kazandı?
Bengisu.
Ben spesifik söyledim çünkü.
Yapma ya.
Evet. 4-3'üz.
Canlı yayında satıldığımı direkt gördünüz yani.
Ya <laughs> öyle bir şey yok.
Tamam.
Arkadaşlar. Annem tarafsız. Tamam.
Ne? Tarafsız mı?
<laughs>
İyi hadi döndüm. Evet. Şimdi sen de. Parmaklarını sokma beşini birden. Ya da benim bölgeme sokma. Git kendi bölgende oyala.
Ben biliyorum bunu.
Ne yapıyor musun? Dur bakayım. Bu ne lan? Bu ne be? Bir dakika. Aa, güzel bir hediye kutusuna benziyor ama değil. Bir dakika. Aa, aynadan görebilir miyim? Göremiyorum.
Oo, yok artık, yok artık.
Aynadan da göremiyorum ama.
Ne kadar hileci.
Renklerine bakayım şöyle. Ah, elimden de düştü. Değişik bir... Neyse, sen biliyor musun bunun ne olduğunu? Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Vallahi.
Ben ne olduğunu söyleyeyim bu arada bunun.
Hı hı.
Oyuncak kutusu çünkü nereden biliyorum? Ben daha yeni bunun içindeki oyuncağı çıkardım.
Hı. Aa, bir kutu.
<laughs> Ve içinden de sakız çıktı hatta.
Aa, sen biliyor musun? Ben onu hiç görmedim. Bunu ne sayacağız şimdi?
Biliyorum. 5-3. 5-3.
5-3 ne sayacağız be? Ben de kutu diyecektim.
Oo, ben her şeyi söyledim.
Senin ama gördüğün bir şeymiş bu.
Baba bir görseydin evde baş köşede duruyordu.
Bu oyuncak mı duruyordu başka?
Evet bak.
Ben nereye bakıyorum ki oyuncağın?
Bak. Daha açılmamış bile.
Vallahi ilk defa gördüm. Oo, çok güzel bir şeymiş.
Şurada da açılmışı var.
Ben daha önce bunu görseydim oynardım bununla. Ben görmedim. İlk defa görüyorum. Benim gördüğüm yerlere koyun bir daha bunu.
Sana benim oyuncağımı hediye edeyim. Şurada çok güzel bir oyuncak çıktı içinden büyük.
Aa, açılmış. İçinden mi çıkıyor bu?
Hı hı.
Hmm.
Evet.
Büyüdüğün için artık öyle şeyler.
Sen ne dedin bu arada az önce?
Kim aldı onu ayrıca?
Diğerini getireyim falan dedim. Ne? Bunu ben aldım tabii ki ben.
Ha, kendin mi aldın?
Ha bunu mu? Annem aldı. Ben de hani hangimiz puanı aldı anladım.
Aa, tamam. Dön.
Tamam 5-3'üz artık.
Dön. Bende sıra.
Tamam.
Aa tamam. Direkt buldum. Aa hayır, bir dakika. Neredeyse yanılacaktım ha.
Baba 5 saat dokunuyorsun.
Hayır, bir tanesi elime geldi. Diğerini elime değince anladım ne olduğunu. Buyur.
Anladım direkt.
Tamam. İkisine de mi baktın? Tek mi?
Hepsi aynı.
Hepsi aynı değil. Biri farklı. 1, 2, 3.
Tarçın.
Tarçın.
<laughs>
Ama koklamasaydık. Tarçın. Kuru tarçın.
Ama anlamıştım zaten, tarçın dedik ikimiz de.
İkimiz de tarçın dedik.
6-3. Hı hı.
Aa, unuttun mu yine?
Hı.
Haha, yine unutmuştuk.
6-3 mü?
Evet.
6-3 mü? Öbürünü saymasak mı acaba oyuncak konusunu? Ben çünkü öbürünü bilmiyorum.
İyi hadi onu saymayalım. Tamam. 5-3.
5-3.
Hadi kapat şeyi.
Bunda niye bilemedik? 6-3 ne oldu?
Bildik.
5-3 ne ya?
6.
Zaten 5-3'lük ya. 6-4 diyecektim. 5-4 oldu. Allah vallahi her şey bana. Tamam döndüm.
Tamam 6-4'te oyuncuya saymadım.
5-4.
5-4 hadi.
Tamam.
Tamam ilk ben dokunuyorum bu sefer.
Değil mi? Ben de mi?
Ben artık gözün doysun be.
Ha sen de. Tamam. Sen bakabilirsin.
Hem puanımı düşürdüm.
<laughs>
Dur, tek parmakla gidiyorum artık.
Tamam.
<laughs> Dur.
Evet, doldu süreniz.
Bulabileceğim mi?
Bu ne ya? Bunu aslında şuraya biz bir tane şey koymamız lazımdı.
Ben sanki anladım ama emin de değilim.
Bak şuraya böyle bir tane şey koyacağız. Çık. Basacağız. 10 saniye. Ding.
Ding. <laughs> Tamam bıraktım.
Kronometre. Tamam mı? Bıraktın mı?
<laughs> Bırakmamış gibi mi duruyorum?
Oo, güzel bir şey. Hadi be.
Benim aklımda bir şey canlandı. E tamam, the link artık. Ting.
Tamam. Evet.
1, 2, 3.
3.
Çeri domates.
Çeri domates.
<laughs> Anne. Bakalım neymiş çeri domates dedik. Evet.
Aa, doğru bilmişiz.
6 4 6 5.
Bunları yiyebiliyor muyuz buradayken? <laughs> Evet, dön.
6 5.
6-5. 10 ne ya?
Baba ne ya? Bundan da mı sıkılıp gideceksin? Daha 5 dakika oldu.
Hayır, sıkılmayacağım. 5 dakika olmuş. Hadi dokun bakayım. Ben de.
<laughs> Dokun dedi. <laughs>
Aa, buldum. Tamam, kapat.
Kapat, neyi kapatayım?
<laughs>
<laughs> Tweet yumurtası.
Tweet'in yumurtası aynı.
Yok, anladım ne olduğunu.
Anladın mı?
Evet.
1, 2, 3.
Bıldırcın yumurtası.
Bıldırcın yumurtası.
Bakalım. Evet.
Keşke Tweet'in yumurtalarından getirseydin Aslı.
Evet, tweetin yumurtası.
Soğuk olunca anladım ben bunu.
<laughs>
Tweet'in yumurtaları gelseydi sıcak olurdu.
Evet. Poposuyla ısıtıyor benim minik kuşum.
Aslında bir tanesini göstersen arkadaşlarına iyi olur Tweet'in yumurtasını.
<laughs> Bir geliyormuşsun bu kanlar içerisinde tweet seni cırmıklamış, tamam mı? Yumurtasını alırken. <laughs> Ne güzel olurdu.
Yumurtasının üstünde yatıyor ve hepimize saldırıyor arkadaşlar. Sanki yumurtasına bir şey yapacağız biz de. Çocuğumu sevemiyorum kaç gündür.
Evet.
Bir şey diyeceğim, kaç olduk? 7-6 mı olduk?
Yani bir tane öndesin sen.
Tamam.
Bir tane de fare kapanı koysam buraya çat diye ben gitsin sana geldi.
Ya! Babamı görüyor musunuz arkadaşlar? Fare kapanıyla beni şey yapmaya çalışıyor. Anladım. Tamam.
Anladım.
Bir.
Dur ama ismini tam olarak söylememiz gerekecek.
<laughs> Yok, o kadar zor.
1, 2, 3.
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık makinesi deterjanı.
Bak.
Makinesi dedim. Bulaşık deterjanı ayrıdır. Bitti bende. Puanlar benim. Bak tam söyleyin dedim.
Ne? O ne demek ya?
Bulaşık deterjanı ayrı, bulaşık sıvı deterjan var. Az önce sen diyordun ya.
Tamam, aynı şey bulaşık makinesi.
Bulaşık makinesi deterjanı eşitledik oyunu.
Tamam, ne, aha, ne alakası var anne?
Tabii net. Net. Değil mi?
<laughs> Bulaşık deterjanı işte.
Tabii ki bulaşık makinesi bak. Bulaşık deterjan. Aslıcığım diğer bulaşık deterjanını getirip buraya bırakır mısın?
<laughs>
Görünsün. Bulaşık deterjanı sıvıdır.
Ne oldu anlaşılıyor tamam da.
Net söyleyeceğiz dedim sana bak açıklamasını.
Anlaşılıyor ama yani katı oldu.
Hayır bitti. Ben de puan. Ben
Katı demedin ama bulaşık makinesi deterjanı dedin.
yorumu seyircilere bırakıyorum.
Bulaşık makinesine deterjanı sıvı da koyabilirsin. 8 8.
8-8.
Evet, sen mi ben mi sen?
Ben de.
Bitiyor son herhalde bu.
Aa.
Sanırım evet. Bir tane eksik şey yaptık çünkü.
Bu ne be? Yumuşak gibi yenilir bir şey değil. Vallahi bilemedim. Ama aklıma geleni söyleyeceğim.
Bekle, sakın söyleme şu an.
Tamam. Kokmuyor da.
Anladım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Bizi takip etmeye devam edin. Bu arada Bengisu'nun videolarına katılacağım. Biliyorum benim de takipçim çok. Hayran artışım gittikçe artıyor. Bengisu'ya rakip olmamak için çok katılmıyorum onun kayıtlarına.
<laughs> Aslında sıkıldığı için değil yani.
Kesinlikle. Ne sıkılması ya Allah Allah.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Aa dur.
Ne?
Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Ya şu aboneliği lütfen artırın arkadaşlar. Vallahi bu kadar emek veriyoruz ya. Biraz abone ya.
Evet ya.
Kasın ya. Abone.
Abone olun. <laughs> Görüşürüz. El salla baba. <laughs>